Cemal.
Kemal. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz kınamıza.
Hüsnü.
Geri çekil, beyninin pekmezini aktırın ha.
Abo.
Nasılsın Bünyamin?
Ya, yanlış geldik ya, şey yapma. Kapat da soğuk girmesin üstüne. Hadi hayırlı akşamlar. Kusura bakma, yok yapma gerek.
Nasılsın?
Kayınbaba. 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 Kayınbaba atacak aşağıya. Ana. Kayınbaba. Düşüyorum vallahi bu sefer gidiyorum kayınbaba.
Lan sana ne lan? Lan! Çık! Çık diyorum.
Allah'ım ben bittim ya. Ben yapmayın.
Lan yürü! Çık! Lan! Tutuyorum lan! Çık! İnme lan!
Yürü! İn lan aşağı!
Kayınbaba.
Lan in aşağı!
Ya beni bak inme! Gitmek yok lan, gitmek yok. Kemal'i alacağız, gideceğiz. Hadi!
Kayınbaba.
Çık diyorum lan sana! Çık yukarı!
Atacak aşağıya.
Çık lan!
<laughs> Yok şey yapma.
Çık lan! Çık diyorum!
Kayınbaba.
Ya sen bu damadını hiç mi sevmiyorsun Yusuf ya?
Sana ne lan? Kemal'i alıp geçeceğiz.
Kemal gel lan buraya. Kemal.
Ha Kemal.
Bunlar seni alıp götüreceklermiş lan. Gidecek mi?
Hiç zahmet etmem baba. Benim rahatım yerinde. Yarın gelini almaya gelince ben de alırsın.
Ya.
Ne diyorsun lan sen? Geçsene. Çık diyorum lan yukarı.
Tamam kayınbaba, tamam.
Çık.
Gelmiyormuş kayınbaba.
Çık. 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 Çık diyorum, çık.
Allah ben bittim ya.
Çık.
Vallahi da düşeceğim ya.
Çık lan.
Atacağım lan seni aşağı.
Kayınbaba dur.
Atacağım lan.
Anam. Tamam işte abi.
Çık lan.
İçeri bakıp çıkacaktım ben ya.
İn diyorum.
Anam kayınbaba. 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 Anam. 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 Vallahi da kafam gidiyordu ya.
Abo.
Adam kaldı.
Sen şimdi Kemal'le evlenmek istemiyor musun?
İstemiyorum ama elimden bir şey gelmiyor ki.
Ne demek elimden bir şey gelmiyor ya? Öyle bir şey yok Hilal. Sen anlat bakayım bana bir durumu.
Ya işte Kemal ikili oynuyor. Onu anlayıverdim. Abim bunları Sude ile gol gola görüvermiş.
Evet, ben de gördüm. Ama bu evlilikten, sevginden vazgeçmek için yeterli bir sebep mi sence?
Tabii yeterli. Eğer ciddi bir şey olmasaydı abim zaten bana söylemezdi.
O da doğru. Neyse dur bakalım, bulacağız bir çözüm. Bir şeyler yapmaya çalışacağız, tamam mı?
Sağ ol Gül abla.
Dur bakayım buraya.
Anam.
Bünyamin.
Nurten.
Ağrın varsa deyiver lan. He?
Yok hiçbir şeyim yok maşallah Nurten. Ya dalga mı geçiyorsun Nurten ya? Metrelerce yukarıdan aşağı düştüm. Ölüyordum Nurten.
Allah korusun Bünyoş'um.
Tamam bakıyorum ben.
Bakın.
Ana.
Şimdi biraz bu tarafa bak.
Ne tarafa ya?
O tarafa, o tarafa.
Hüsnü.
Ne?
Yettin canıma imanıma ha. Önce oğlanı hapsettin. Şimdi de damadın canına mı kastedip durun?
Ya arkadaş sen önce şunu bir söylesene. Senin damadın gecenin bu saatinde hırkız gibi benim ikinci kattaki penceremde ne yapıyor onu bir söyleyeyim be.
Kemal'e bakmak hakkımız değil mi?
Ya hakkın da bu şekil mi ya? Her seferinde eve sızarak mı ya?
Beni bak.
Sen aklın sıra Kemal'i kaçırıvereceksin, düğünden de vazgeçireceksin. Vurma.
Senin ne arkadaş? Seni mi soracağız ne yapacağımızı?
Lan Yusuf adamın az.
Susun lan! Susun artık yeter gari! Tövbe tövbe! Yarın düğünü olacak. Dünür olacağınız. Yeter artık kavga ettiğiniz. Hadi, hadi öpün, öpün birbirinizi.
Ya ama
Barışın gari yeter.
Ama onun olduğu her yerde her zaman kavga oluyor.
Kızdırmayın, yeter gari.
Ya.
Hadi sus Yusuf. Susun lan öpüşün diyor. Öpüşün gari barışın. Ha şöyle. Biz de gidem de gari gelin kızın kınasını yakıverem. Kız ağlayacak mı ağlamayacak mı artık bilmiyorum gari. Ağlasın ağlamasın yakacağız. Hadi yürüyün karılar hadi. Hep beraber gidelim gelinin kınasını yakam. Hadi.
Hüsnü Bey ben kalsam acaba olur mu? Çünkü Oya yalnız kalsın istemiyorum.
Kalın tabii canım. Ne demek Hekim Bey? Hadi bakalım herkes içeri haydi. Hadi içeri içeri içeri. İyi misin lan?
Çok iyiyim ya maşallah.
Yürü lan yürü, yürü. Bundan kınalarını her bir yerine, her taraflarına yaksınlar.
Çıkarken düşünüvereyim.
Yürü bakalım.
Baba öldürüyordun beni ya vallahi.
Ama iyi bir bakıver ya sakatlandım ya.
Cemal dur.